Yıl bin dokuz yüz on dokuz, Mayıs'ın on dokuzu.
Kızaran ufuklardan kaldırıyor başını. Yeryüzüne can veren, cana heyecan veren. Al yüzlü doğan güneş, takanın burnu nasıl Karadeniz'i yırtar.
Siz de bir anda yırtınız uykunuzu. Uyanın Samsunlular.
Kurutacak gözlerini, umutsuzluk yaşını bugün çaltı burnundan gülerek doğan güneş.
Yıl bin dokuz yüz on dokuz. Uyanın Samsunlular.
Uyumak ölüme eş, diriltin ruhunuzu.
Ufukta bir gemi var. Fakat bu gemi ne için böyle yavaş geliyor?
Acaba yolu mu az yoksa yükü mü ağır? Bu gemi umut yüklü, inanç yüklü, hız yüklü.
İçinde bu vatanın derdiyle yanan bağır, kurulacak yarının düşünen baş geliyor.
Bir baş ki gökler gibi bir küme yıldız yüklü. Bu gemi onun için böyle yavaş geliyor.
Yıl bin dokuz yüz on dokuz, Mayıs'ın on dokuzu. Ufukta duran gemi gitgide yaklaşıyor. Sanki harlı bir ateş yakıyor ruhumuzu.
Beklemek üzüntüsü her gönülde taşıyor. Üzülmemek elde mi?
Hız yüklü, inanç yüklü, umut yüklü bu gemi. O umut yayıldıkça ruhlara sıcak sıcak, Oğuz doldukça damarlara kan gibi.
Gizli gizli inleyen her yürek canlanacak, ateş püskürecek uyuyan volkan gibi.
Gittikçe büyükleşen gölgeye dikilmekten karardı gözlerimiz.
Koş, atıl gemi, sana engel olmasın deniz. Ak saçlı dalgalarını birer birer kes de gel. Kuşlar gibi uç da gel. Rüzgar gibi es de gel.